Ben seni bilmiyorum aşık oldun mu bu süreçte hiç? Çünkü sen çok naif bir adamsın ve bence çok aşkın da hakkını veren bir adamsın tanıdığım kadarıyla seni.
Tabii ki oldu.
Ne oldu bu arada kalbine bu 13 yılda?
Aşka çok şöyle, benim çok uzun ilişkim oldu. Ben biraz ilişki insanıyım gibi.
Evet, öylesin çünkü.
Öyle çok şey yapan, hani hızlı biri değilim tabiri caizse.
Evet. Evet. Evet.
Çok aşık oldum, çok sevdim. Bence çok güzel bir şey bu.
Değil mi?
Yani ne kadar hormonal ve ne kadar geçici, uçucu bir şey olsa da çok güzel bir şey, insana dair bir şey. Üzüntü de öyle. Yani o aşkı yaşarken, gülerken, eğlenirken okeydik, mutluyduk ama üzüntülerinden de insan bir şey öğreniyor. İlişkilerinden de bir şey öğreniyor. Sağlıklı ilişkilerinden, sağlıksız olanlardan da aynı şekilde. Yani bir insanın bir yansıması gibi oluyor ilişkinin içinde.
Tabii. Evet.
O yüzden kendine dair de bir sürü şey öğreniyorsun. Ben çok aşık oldum, çok insan sevdim, çok...
Annen aşk çocuğu diyormuş sana, öyle mi?
Annem <laughs> evet öyle der, aynen.
Ya kalbin. Ya güzel bir şey aşk çocuğu olmak.
Bana şey...
Bence aşka defalarca şans vermek dünyanın en işte yüreğim var dedirten tarafı bence hayatın.
Evet.
Tabii ki hepimiz aşkı çok seviyoruz ve isteriz ki bir kere aşık olalım ve ömürlük olsun. Ama olmuyor hayatta. Ben de senin gibiyim. Ben şans vermeyi, aşka bir daha şans vermeyi, bir daha şans vermeyi hep çok seviyorum.
Hı hı.
Hiçbir zaman da üzülmedim bundan.
Ay, zaten ya bu arada şey hani bu verdiğin karardan pişman olmak değil ama süreç tabii ki bir şeyler başlıyor ve bitiyor.
Evet.
Kırıcı olabilir, üzücü olabilir ama yani özlemek de sevdaya dair gibi bir durum bu.
Evet.
Yani onun içinde o kırgınlıklar da var ama hepsi bittiğinde, yani şöyle bir şey, her şey bittiğinde yüz yüze bakabiliyor musun?
Evet.
Yıllar geçtiğinde sokakta yolunu değiştirmiyorsan evet bu güzel yaşanmış ve güzel noktalanmış bir ilişki olarak kalır. Bir de benim bir oyuncu koçum vardı, Uğur abla, buradan çok selam söyleyeyim kendisine, çok sevdiğim biridir, annem gibidir o da.
Ne güzel.
Bana şey derdi, olabildiğin kadar çok aşık ol derdi. Ya bu da insanı çünkü kendisiyle ilgili keşfettiği duyguları açısından çok zenginleştiriyor.
Evet.
Çünkü herkes başka bir hikaye, herkes başka bir kitap.
Ama tabii bu yanlış da anlaşılmasın. Öyle önüne gelene aşık olurum, o biter.
Ya tabii ki yani öyle bir şey söylemek istemiyorum.
Öyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Daha önce de böyle bir aşkın tanımını yapmıştık bir programda. Sadece hayat arkadaşınıza duyduğunuz bir şey değil aşk, bir oyuncu için en azından öyle diyebilirim. İzlediğiniz bir filmdeki bir karakter ya da oyuncunun performansı, okuduğunuz kitabın yazarı ya da kitabın içindeki bir karakter. Bunlar da bizim kalbimizi yeterince çarptırıyor üretebilmek için. Ama bunun yanında yaşadığın aşk istediğin gibi son buldu ya da bulmadı, bir şekilde son bulduğunda orada kapıları kapatma fikrine karşıyız galiba biz, değil mi?
Hı hı. Evet, bir de sevginin paylaşılması konusunda da biraz şey var. Yıllar içinde çok tabii şey oldum.
Biraz daha böyle kendini daha tanıyan, attığı adımları daha bilen biri oldum bu işte, yani bu ilişki biçiminde. Biraz beklentimi azalttım aslında. Biraz böyle bir mutluluğa daha yakın ya da mutluluğa daha hazır hissettim kendimi.
Mutluluk ve evlilik ilişkisi hakkında da çok güzel bir söz etmişsin.
Estağfurullah, ne demişim?
Editörüm Duygu okudu bana program öncesi bir röportajında. Evlilik çok uzun soluklu bir yolculuk, aile, evlilik hani mutlu aile lafını çok sevmediğini söylemişsin.
Hı hı, hı hı.
Çünkü aile kendi içinde zaten upuzun.
Gerçek değil.
Ne demek istedin? Tam bana söylesene.
Ya daha çok yakın bir zamanda yani.
Mutlu aile yoktur.
Aile her şeyin açık seçik konuşulduğu, paylaşıldığı, yeri geldiğinde yıpratıldığı yer. Ama şöyle bir temel üzerine oturduğunu düşünüyorum. Mutlak sevgi üzerine oturuyor.
Tamam.
Yani kimsenin...
Zaten mutlak sevgi ve güven var ki sen olduğun gibi hatalarınla her şeyinle oradasın.
Evet. Evet, o yüzden zaten mutluluk kavramı olarak da mutluluk çok kalıcı bir şey değil. Hayatımızda sadece eğer şanslıysan, eğer mental olarak, zihin olarak buna açıksan, o geldiğinde hazırsın demektir. Ama gideceğini de biliyorsun.
Sinan Canan'ın çok güzel bir mutluluk tabiri var. Yanlış söylemiyorumdur umarım. Mutluluk senin andaki beklentinin karşılandığı an diyor. Yani o an bir şey bekliyorsun, hayat sana onu verdi, o an mutlusun.
Hı hı. O kadar.
Mutluluk bu diyor mesela.
Bir sonraki, yani o yüzden mutluluk kavramı zaten kalıcı bir durum olmadığı için mutlu aile de benim için gerçeği yansıtan bir durum değil. Yani
Bir aile sürekli mutlu olmuyor demek istiyorsun.
hiç kimse sürekli mutlu olamaz ama ben bunu söylerken mutlu aile bana reel, gerçek gelmiyor derken hem bundan bahsetmek istedim hem de mutsuzluklarımız da bizi birbirimize bağlayan bir şeydir ve aile bu bağların, evet aile, ayrıca çatışma da birbirimize çatışmayacaksak nasıl geliştireceğiz kendimizi?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii çatışma. Bir de en güvenli alanda oluyor ya bunlar.
Evet, evet, yani biraz bunları anlatmak istedim aslında.
Yani en güvendiğin kişiyle kavga edip değişip dönüşüp.
Evet.
Kavga edersin ama ve bilirsin ki o hep orada olacak, gitmeyecek.
Kesinlikle.
Bu da anca anne baba ve çocuk arasında olabilecek bir gerçeklik.
Evet. Evet, buraya yasladığımız bir yer, yani bunlardan bahsetmek istedim aslında.
Anladım.
Biraz böyle çarpıcı bir laf gibi geliyor, mutlu aile yoktur ama yani
Yoksa yo değil ama tabii maalesef biz başlık okuyan bir toplumuz sadece ya.
başlık atanlar da var.
Evet.
<chuckles> Aynen, onlara bakmak lazım.
Yani başlığı okuduktan sonra aa demek mutlu aile yok. Mutsuz bir çocukluk yaşadıysan böyle söylersin tabii deyip dönüyoruz biz. Aşağıda ne yazmış, ne demek istemiş, bu çocuk daha ne diyor ya da bu kadın daha ne anlatıyor bize gibi bir heyecan duygusu yaratamadık daha biz maalesef çoğunluk için.
Hı hı.
Dolayısıyla başlıkların altını böyle programlarda bir açmak lazım. Eminim ki çok mutlu bir ailede büyüdün.
Evet, bunu bu kadar açık yüreklilikle söylememin sebebi biraz da o yani.
Biliyorum da. Zaten mutluluktan doyan biri buraları da hazmederek konuşabiliyor olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Dolayısıyla bunun altını çizelim çünkü haklısın. Unuttuğumuz bir şeyi de hatırlatıyorsun bize aslına bakarsan.
Şimdi Hatanın olmadığı bir plan, bir gelecek yok ailede çocuk büyütürken, yetiştirirken. Bazı insanlar çok takıyor onu. Ben de zamanında böyle bir şey de söylediğimi hatırlıyorum. İşte çocuk yapmak benim için çok korkutucu bir durum. Çünkü hali hazırda hala kendi gelişimimi sürdürüyorum ve bu konuda yetkin biri miyim? Onu dahi bilmezken çocuk yapmak nasıl bana hak olsun gibi bir şey söylediğimi hatırlıyorum.
Tabii.
Fakat şöyle bir durum var. Hata zaten olacak.
Tabii.
Hatasız bir çocuk büyütme, kusursuz bir yöntem zaten dünyada böyle bir şey mümkün değil.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Biraz bu durumla hem hal olmak, barışmak hem de belki de iyi bir yol arkadaşı bulmak bu konuda kişiyi cesaretlendiren, yüreklendiren bir yer olabilir.
Barışmak.
Çünkü tek başına çok zor bir durum bu ve yanında biri olduğunda ancak cesaret edilebilecek bir şey bu benim için en azından.
Çok güzel. Çok mutluyum seni ağırladığım için ve 13 yıl sonra dönüştüğün, geliştiğin, böyle yol aldığın halinle tekrar bir araya geldiğim için. Çok güzel olsun her şey.